Şimdi şebeke suyunun membrana gelmeden önce geçirdiği 3 önemli temizlik aşamasını detaylı inceleyelim. Birinci aşama. Şebeke suyuna yapılan bağlantıyla gelen su önce gözenekleri 5 mikron civarında olan ön filtreye gelir. Bu filtre sudaki kaba kirleri yani toz, kum, yosun, böcek vesaireyi tutar. İkinci aşama. Buradan çıkan su aktif karbon filtreye gelir. Aktif karbon filtrenin görevi suda bulunan kloru ve varsa gazal kokuları tutmaktır. Üçüncü aşama. Klordan temizlenen su bazı bakterilerin ve 1 mikrondan büyük asılı partiküllerin tutulduğu sediment filtreye gelir. Burada iyice berraklaşan suyun içinde hala bazı mikroorganizmalar, erimiş kimyasallar ve mineraller bulunmaktadır. Bu kirlilikleri taşıyan yarı temizlenmiş su, bu sistemin kalbi olan membrana gelir. Membran yarı geçirgen bir zardır. En az 2,5 atmosfer basınçla çalışır. Gözenekleri 8-10 angstrom arasındadır. Burada gelen suyun ancak 3'te 1'i geçebilirken, 3'te 2 oranındaki kirli su kanalizasyon şebekesine atılır. Membran gözenekleri 10 angströmden küçük olan su moleküllerinin geçişine izin verirken, erimiş kimyasalların, mikroorganizmaların ve zararlı minerallerin geçişine izin vermez. Geçebilen sadece su molekülleri ve bazı anyon ve katyonlardır. Membrandan çıkan su gerçek sağlıklı içme suyudur. Membranın günlük su verimi 350 litre civarındadır. Membrandan elde edilen sağlıklı içme suyu 10-12 litre kapasiteli tanka gelir ve burada depolanır. Tanktan musluğa giden su lezzet kazanmak üzere son olarak yine bir aktif karbon filtreden geçer ve musluğa gelir. Artık sağlıklı su güvenle içilmeye hazırdır.